Tamam, bırakın onu.
Ne?
Beni duydun.
Neler yapabileceğini biliyor musun?
Öğrenmek için buradayım. Kelepçelerini çıkar. Tamam.
Bu ne ya? Amigoluk seçmeleri mi?
Hadi göster marifetini. Hiç ıskalamadığını duydum. Kanıtla. Hı hı. Mermi yatağında bir tane var. Onunla ne yapacaksın?
Ay içine!
Emredin yeter patron, onu indiririm.
Herkes sakin olsun. Griggs, söyle adamlarına geri çekilsin.
Silahlarını bıraksınlar.
Silahları bırakın! Bak albay, işte beni tam olarak bu endişelendiriyor.
Yemekte ne var?
Ames, bu adam beni vurursa onu öldürmeni istiyorum. Bir de bilgisayarımın arama geçmişini temizle.
Bak şimdi. Ateşleme pimi torpilenmiş değil mi? Şarjör sahte mermiyle dolu. Tetiği çekersem hiçbir şey olmaz.
Kesinlikle haklısın. Neden adı çıkmış bir tetikçiye dolu silah verelim ha? Hadi çek tetiği. Boşalt.
Sakın boşaltayım deme, bu kadını tanımıyorsun bile. Ben seni 9 aydır tanıyorum. Hatırlıyor musun? Sana kurabiye getirdim. Gerçek kurabiye. Ay içine! Ne?
Ups.
Siz soytarılar kafayı yemişsiniz.
My theme song. I look up like jeans on. By any means on. Partin', I'm getting my scream on. And the king on. But watch if you bring home. So follow me, you could this shit about to go. I'm doing 500, I'm out of control. But there's nowhere to go. And there's no way to slow. If I knew what I knew in the past, I would have been blacked out on your ass. God. God. God.
Evet, şimdi ne aldığınızı biliyorsunuz. Size fiyatımı söyleyeyim. 1, buradan çıkmak istiyorum. 2, kızımın velayetini almak istiyorum.
Hmm.
Tamam mı? Annesi de gözetim altında ziyaret edebilir ama o bok böceği sevgilisi gelemez. Darnell gelemez.
Darnell yok.
Evet, yok.
Hmm.
3. Kızımın eğitim masraflarını siz karşılayacaksınız. En iyi okullarda. Üniversiteye de gitmesini istiyorum. Mesela Harvard. Olmadı Yale. Ha, Sarmaşık Birliği aynen.
Sarmaşık Birliği mi? Evet.
Hani şu kalburüstü yerlerden.
Hı hı.
Ve eğer beceremezse, notları düşmeye başlarsa siz beyazların bunu halletmesini istiyorum.
Hı hı.
Hep yapıyorsunuz ya.
Aa evet.
Evet mi? Tamam. İşte fiyatım bu. Ama endişeliyim çünkü hiç not aldığınızı görmüyorum.
<laughs> Hiçbir şey isteyecek konumda değilsin.
Aa, kusura bakma. Sana söylediğimi mi sandın? Hayır, ayakçı. Patronuna söylüyorum.
Benim fiyatım bu tatlım. Artık biliyorsun.